Eve gittikten sonra hep çok yorgun olurdum. O gün de öyleydim. Ofis ışıklarının floresan çığlığı, merdiven boşluğumun o kutsanmış loşluğunda bile gözlerimin ardında yankılanıyordu. Üç kat çıktım. Her adımda bileğime zincirlenmiş bir örsü sürüklüyormuşum gibi hissediyordum. Anahtarım üç B dairesinin kilidini buldu. Sürgü güm diye açıldı. Kapıyı omuzlarımla iterek içeri girdim. Dün geceki ucuz hazır eriştelerin hafif, rahatlatıcı kokusunu ve içeride hapsolmuş tozlu sıcaklığı hissettim. Yatak odasına bile varacak halim yoktu. Oturma odasındaki eski koltuğumun çökük, tanıdık kucaklaması beni çağırıyordu. İçine gömüldüm. Yayları ağırlığımın altında tanıdık şikayetlerini homurdanıyordu. Kumaş, uyku beni altına çekerken hafif bir toz ve ben kokuyordu. Birkaç saat sonra bir el omzumu kavrayıp beni şiddetle sarstığında dehşetle uyandım. "Hey, hey!" diye bağırdı biri. Sıçrayarak uyandım, nefes nefese, yönümü şaşırmış bir şekilde. Gümüş ay ışığı odayı keskin şekillere ve derin, biriken gölgelere bölüyordu. Bir adam üzerime doğru eğildi. Yüzü loş ışıkta terden çökmüştü. Gözleri kocaman, vahşi bilyeler gibi zayıf ışığı yansıtıyordu. "Kalk, dairemde ne halt ediyorsun sen?" Sesi sert bir hırıltıyla kapana kısıldığım rüyayı delip geçti. Panikledim. Kalbim küt küt atarak doğruldum. Ne? Gözlerimi kırpıştırarak görüşümü sabitlemeye çalıştım. Hayır hayır, burası benim dairem, burası üç B, burada yaşıyorum. Adam kapının yanındaki gölgelerle yarı yarıya kaynaşacak kadar bir adım geri çekildi. <laughs> Sen aklını mı kaçırdın? üç B'de ben yaşıyorum. Burada ne yapıyorsun? Kim olduğunu bilmiyorum, dedim kararlı, otoriter ve panikten uzak bir ses tonuyla konuşmaya çalışarak. Ama polisi aramadan önce gitmen gerekiyor. Aa, gitmem mi gerekiyor? Bu çok saçma. Evime zorla girdin ve beni tehdit mi ediyorsun? Elimi saçlarımın arasından geçirdim. Gözlerim koridora kaydı. Onu dışarı itip kapıyı kilitleyebilir miydim? Telefonumu... Telefonum nerede? Telefonumu alıp birini arayabilir miyim? Ellerim yarı havada ona doğru temkinli bir adım attım. Bak, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Belki yanlış kattasındır ya da kafan karışıktır ama burası benim dairem, tamam mı? Burada yaşamıyorsun.
Bana baktı. Sonra keskin, ani hareketlerle mutfağa işaret etti. Öyle mi? O zaman bana bunun senin baykuş kupan olduğunu söyle. Parmağını takip ettim. Sehpanın üzerinde bir tuzak gibi kırık mavi bir baykuş kupası duruyordu. Gözlerimi kırpıştırdım. O, bilmiyorum, o benim değil. Kesinlikle değil, diye çıkıştı. O benim kupam. Peki yelkenli tablom nerede? Tam oradaydı. Televizyonun üzerindeki duvara parmağıyla işaret etti. Hırsız mısın? Döndüm. Solmuş İsviçre Alpleri posterim gitmişti. Hey bekle. Ben orada bir posterim vardı. Dağlar, İsviçre Alpleri. Yemin ederim oradaydı. Adam bana öylece baktı. Göğsü hızla inip kalkıyordu. Ellerimi vahşi bir hayvanı savuşturuyormuşum gibi kaldırdım. Tamam, tamam, belki, belki de ben hata yaptım. Sesim titredi. Sessizlik tarafından yarı yutuldu. Belki de yanılıyorum. Yanlış kapıdan girmiş olmalıyım. Bunu istememiştim kahretsin. Çok özür dilerim. Bir adım geri çekildim. Dizlerim titriyordu. Gideceğim, tamam mı? Eşyalarımı alıp gideceğim. Ama beni bir şey durdurdu. Sehpaya, o mavi baykuş kupaya baktım. Sadece yabancı değil. Yanlıştı. Gözleri doğru boyanmamış, hatta eşit bile değildi. Biri öne bakıyor, diğeri yana eğik, sanki arkamdaki koridoru izliyormuş gibiydi. Adam kıpırdamadı. İfadesi değişti. Şimdi daha az öfkeliydi, daha kararsız. Gözleri duvardan masaya, sonra bana kaydı. Bu masanın cam olduğunu hatırlıyorum, dedi sessizce. Aşağı baktım. Masa ahşap. Hep ahşaptı. Neden bahsediyorsun, diye sordum. Ama sesim karşı çıkamayacak kadar yumuşaktı. Hayır, camdı, diye mırıldandı. Yuvarlak e, paket servisini düşürdüğümde kenarında bir çatlak oluştu. Ama bu ahşap ve kare ve o lamba... Yavaşça döndü. O benim lambam değil. Yatak odasında bir şey gıcırdadı. İkimiz de kıpırdamadık. Sanırım, dedi nefesi aniden soğuyan havada hafifçe buharlaşarak. Sanırım burası senin dairen değil. Benim de değil.
Çılgın öfkem gitti. Yerini kendi buz gibi korkumun bir yansıması aldı. "Anahtarlar!" diye hırıltılı bir sesle söyledi, titreyen parmaklarıyla cebine uzanarak. Bir anahtarlık çıkardı. "Buradan çıkmamız gerek. Dışarıda neler olup bittiğini anlarız." Kendi anahtarlarım elime soğuk, ağır topaklar gibi geldi. Bir daha konuşmadık. Sessizlik boğucu bir varlıktı. Çürüme kokusuyla ve duvarlara yapışan gölgeler tarafından izleniyor olmanın sinir bozucu hissiyle yoğun bir şekilde. Kapıya giden koridor olması gerekenden daha uzun görünüyordu. Bir adım attım ve halı ayağımın altında hafifçe hışırdadı. Aşağı baktım. Zemin aynı görünüyordu. Bej, çirkin, biraz lekeli. Ama artık ona güvenmiyordum. Arkamızdaki yatak odası kapısı tekrar gıcırdadı. Ama bu sefer durmadı. Dişlerinin arasından süzülen nefesin sessizliğiyle yavaşça açılıyordu. Yanımdaki adam arkasını dönüp bakmadı. Ben de dönmedim. "Arkana bakma!" diye fısıldadı. Sesi titredi. "Yürü bakalım." Yavaş yavaş ilerliyorduk. Oturma odasındaki her nesne yerinden oynamış gibiydi. Kanepe hafifçe duvara doğru eğilmiş, minderler sanki ağır bir şey üzerlerinden kalkmış gibi çökmüştü. Kitaplığın bir rafı eksikti. Elimdeki anahtarları daha sıkı kavradım. Anahtarlar çok yüksek sesle şangırdadı. Sanki bize dikkat çekmeye çalışıyorlarmış gibi. Sanki başka birinin duymasını istiyorlarmış gibi. "Neredeyse geldik," diye mırıldandım. Kimi rahatlatmaya çalıştığımdan emin olmadan, onu mu yoksa kendimi mi? Ön kapı üç metre uzaktaydı. Ya da belki sekiz. Yatak odasının içinden hafif bir tıkırtı duyuldu. Yanımdaki adam irkildi. Bakmaya cesaret edemedim. Sıcaklık düştü. Nefesim havayı buğulandırdı. Orada asılı kaldı. Sanki fizik kurallarına aykırı olarak geriye doğru kaydı. Boğulduğumu hissediyordum. "Bu yer, bu şey bizi taklit ediyor," dedim. "Katılıyorum," diye yanıtladı. Ön kapı daha da yaklaşıyordu ama kapı kolu sanki hatırladığımdan daha uzundu. Önce o kapıya ulaştı. Eli şiddetle titriyordu ve anahtarlarını sürgüye sokmaya çalışıyordu. Anahtar kenarlara faydasızca sürtünüyordu.
Açılmıyor, sığmıyor. Panik sesine geri döndü. Açılmak zorunda diye tısladım. Elim soğuk kapı kolunun üzerine kapandı. Çevirdim. Serbestçe döndü. Tanrı'ya şükür. Bir umut dalgasıyla kapıyı hızla açtım. Birlikte koridora çıktık. Durgun, hareketsiz havayı ciğerlerimize doldurduk. Toz ve nemli çürüme kokusu vardı. Koridordaki aydınlatma armatürü paramparça olmuş, cam kırıkları alt katta donuk bir şekilde parlıyordu. Uzaktaki kirli bir pencereden zayıf, gri şafak öncesi ışığı sızıyor ve bizi donuklaştıran bir manzara ortaya çıkarıyordu. Koridor harabeye dönmüştü. Duvar kağıtları uzun, çürüyen şeritler halinde asılı duruyor ve altındaki ufalanmış sıvayı ortaya çıkarıyordu. Halı yıpranmış, koyu, tanımlanamayan lekelerle dolu, yer yer eğrilmiş döşeme tahtalarını gösterecek şekilde çekilmişti. Diğer dairelerin kapıları kırık menteşelerden eğri sarkıyor ve içerideki karanlığı gözler önüne seriyordu. Köşeleri ve tavanı tül kadar kalın örümcek ağları kaplamıştı. Hava buz gibi, nemli çürüme, küf ve ihmal kokuyordu. Tam bir ıssızlık. Bu, diye fısıldadı yanımdaki adam, sesi çatallı bir şekilde. Bu bina zincirlenmiş, bak! Titreyen parmağıyla kapımın karşısındaki duvara, bizim kapımıza, eğri bir şekilde çivilenmiş büyük resmi bir duyuruyu işaret etti. üç B numaralı daire. Duyuru solmuş, su lekeleriyle kaplı ancak kalın kırmızı harflerle yazılmış. Yapısal olarak sağlam değil, giriş yasak. Kanım buz kesti. İkimiz de az önce çıktığımız kapıya bakmak için yavaşça arkamızı döndük. üç B dairesi. Ahşap yamulmuş, boyası kabarmış ve dökülüyordu. Yüzeyi eski yosun kadar kalın bir kir tabakası kaplamıştı. Altında üç B numarası zar zor görünüyordu. Pirinç rakamlar korozyondan yeşile dönmüştü. Anahtar deliği paslanmış gibiydi. Yıllardır açılmamış gibiydi. Adam elini yavaşça kaldırdı. Sanki anahtarı kaldırmak ona bir şeye mal olacakmış gibi. Ben de elimi indirdim. İkisi de aynıydı. İkisi de üç B'nin anahtarıydı. İkisi de önümüzdeki çürümüş gerçekliğe karşı işe yaramaz görünüyordu. Ama biz buraya girerken işe yaramışlardı.
Gözlerime baktı. Anahtarlarımız elimizde gevşekçe asılı duruyordu. Tek ses kalplerimizin çılgınca çarpması ve sessizlikti. Ve sonra kapının arkasındaki gölgeler hareket etti. İlk başta neredeyse fark etmedim. Karanlıkta sadece bir hareket titremesi. Gölgelerden daha koyu, siyah bir leke. Ama sonra yavaşça ve temkinli bir şekilde ilerledi. Bir insan değil. Tam olarak değil. Şekil tam olarak bir arada durmuyor. Uzuvlar olmaması gereken yerde bükülüyor. Eklemler kırık açılarla çıkıntı yapıyordu. Bir yüzün olması gereken yerde sanki aleve fazla yakın bırakılmış bir maske gibi sadece içi boş bir yüz izi vardı. Ve en kötüsü, koridor onun için yeterince büyük değil. Tavan kafatasını sıyırıyordu. Duvarlar omuzlarına baskı yapıyordu. Ama yine de gelmeye devam ediyor, sanki etrafındaki daireyi büküyormuş gibi boşluğa katlanıyordu. Şekil başını eğdi. Kaburgalarım sımsıkı kenetlenmiş, nefesim boğazımda canlı bir şey gibi sıkışmıştı. Yanımdaki adam bir ses çıkardı. Tam bir inilti değil, belki bir dua. Islak bir çatırtı sessizliği böldü. Kapı pervazı parçalanıyor, incecik bir çatlak ama durgun havada bir silah sesi gibi duyuluyordu. Koşmaya başladık. Merdivenler ayaklarımızın altında bulanıklaşıyordu. Beton asfalta dönüşene, gökyüzü şafak vakti kanayana kadar durmadık. Gözlerimiz buluştu. Aramızda sessiz bir çığlık koptu. Gerçeklik zihnimde yeniden şekillenirken midem bulandı. Bu doğru değil. Sokak tabelaları tanıdık değil. Binalar tuhaf renklere bürünmüş. Ve o korkunç, pençe gibi kavrayan farkındalık. Ben bir apartman dairesinde yaşamıyorum. Bir evim var. Önünde ortancalar olan mavi müstakil bir ev. Yanında benim ve Olivia'nın isimlerinin yazılı olduğu bir posta kutusu. Kızımın bisikletinin duvara yaslandığı bir garaj. Bunları anlatırken bile hala sırtımdan soğuk terler süzülüyor. O yere nasıl girdik? Bizi kim içeri aldı? Ama aramızda en ürpertici soru dile getirilmeden duruyor. Tanrı aşkına az önce neyden kaçtık?